Merhaba arkadaşlar. Genel Muhasebe 1 dersimizin 4. ünitesi kapsamında, yani muhasebe süreci başlıklı ünitesi kapsamında bir soru çözümü yapacağız. Sorumuzu görelim. Aşağıdakilerden hangisi vergi usul kanununa göre birinci sınıf işletmelerin tutmakla yükümlü olduğu defterlerden biri değildir? A. YM defteri, B. Envanter defteri, C. İşletme hesabı defteri, D. Defteri 2-1, E. Büyük defter. Vergi usul kanunu ticari işletmeleri ikiye ayırmıştır. Birinci sınıf tacirler ve ikinci sınıf tacirler olmak üzere. İkinci sınıf tacirler işlem hacimleri daha küçük olan işletmelerdir. Bunların sonucunu bulmak, ortaya koymak kolaydır muhasebede ve küçük işletmeler oldukları için de tutmakla yükümlü oldukları defter sayısı hem daha azdır hem de daha basit defterlerdir. İkinci sınıf tacirler, yani ikinci sınıf işletmeler işletme hesabı defteri tutmak zorundadırlar. Birinci sınıf tacirler ise diğer bir ifadeyle birinci sınıf işletmeler ise işlem hacimleri daha büyük olan işletmelerdir. Daha çok ve çeşitli işlem gerçekleşir. Bunların sonucunu ortaya koymak biraz daha karmaşıktır ve bu işletmeler büyük oldukları için tutmakla yükümlü oldukları defter sayısı artmaktadır ve farklılaşmaktadır. Birinci sınıf tacirlerin tutmakla yükümlü olduğu defterler arasında YM defteri, defteri kebir ve envanter defteri ilk akla gelenlerdir. Şıklara baktığımızda C şıkkında işletme hesabı defterini görüyoruz. Bu ikinci sınıf işletmelerin, tacirlerin tutmakla yükümlü olduğu defterdir. Birinci sınıf işletmeler ikinci sınıf işletmeler gibi defter tutamazlar. Dolayısıyla işletme hesabı defterini kullanamazlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Bu arada D ve E şıklarında defter 2 ve büyük defter ifadelerini görüyoruz. Bunlar biliyorsunuz aynı defterlerdir. Farklı isimleri kullanılmış şıklarda. Defter 2'ye biz aynı zamanda büyük defter adını veriyoruz. Sorumuzun cevabı C işletme hesabı defteri olacak.